Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Bugün biz beraber şeker toplamaya çıktık. Beraber çok şeker topladık. Sonra eve geldik canımız bayağı sıkıldı. Dedi ki böyle bir video çekelim. Bu videonun adı da en sevdiğim bir şey. Yani ben buraya sorular yazdım.
Masalı kim daha çok tanıyor?
Evet, seni kim daha çok tanıyor onu.
Mesela e, beni en çok kim e, beni en çok kim tanıyor? Bu arkadaşlar burada kuzenim.
Çok benziyorsunuz.
Biliyorsunuz konuk. Konuk.
Evet, bugünkü konuğumuz.
Oldu. Bu da kardeşim.
Kanallar biliyorlardır ya.
Onun da kanalı var. Evet arkadaşlar. Abone olun onun kanalına da.
Taha Mert. Taha Mert.
Arkadaşlar şimdi geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Ee, arkadaşlar birinci soruyla başlıyorum. Siz yazıyorsunuz.
Tamam.
Cevabı. En sevdiğim Blackpink üyesi. Siz de Blackpink'i biliyorsunuzdur. Yani kızlar çok seviyor.
Bekleyin, ben sor- soracağım şimdi size. İkiniz aynı anda cevap vereceksiniz.
3, 2, 1 dediğimizde
3, 2, 1.
Lisa.
Lisa. Doğru bildiler.
İkisi de bildi.
Şimdi e, farklı bir soruya geçiyorum. Arkadaşlar burada 13'ten 13'e yakın soru var. E, onları soruyorum şimdi.
13 tane soru.
En sevdiğim renk. Çok seviyorum.
Hmm, ben de bilemedim.
Ben biliyorum. Hem de çok net.
3
Aa, dur bekle. Hayır anne. Anne.
Hayır.
Görmedim, görmedim ben.
Süre yok.
Görmedim ben.
3 2 1
Ama anne. Ama gerçekten baktım.
Yazdım.
Asya bir daha bakma.
Hayır bakmadım. Bakmadım,
Anne.
Tamam bir şey olmaz.
bakmadım.
Anne.
3, 2, 1.
Beyaz. Beyaz. Anne bak.
Masal beyaz mı?
Doğru mu yanlış mı? Beyaz.
Anne bak böyle anne böyle
Tamam Asya baktık.
Hayır bakmadım.
çevirirken
Bu
Ya bir şey
anne.
bu puan tamam sessiz.
olmaz lan.
Bu puanın kırıldı. Gördüm zaten. Ka- kamera çekiyor burada. Orada baktığın görünüyor.
Anne çevirirken çevirirken baktım buraya.
Tamam. Ya tamam Eslem.
Tamam Eslem. Tamam diğer diğer soruya geçin.
Üçüncü soru doğum tarihi.
Doğum günün. Doğum günü ne zaman?
Doğum günüm ay olarak
Tarih.
Tamam yazın.
hesaplayalım.
Ay mı?
Biliyorsun.
Ş- Tamam mı? Hazır mı?
Anne hayır dur. Hazır.
3 2 1 Aynı anda söyleyin.
28 Temmuz yazdım ben.
28 Asya.
Temmuz.
Sen, sen ne yazdın?
24 Mayıs.
Az önce bile dedik ya 19 diye. <laughs> Doğrusu ne Masal?
Hı.
19 Kasım.
Aa! Kim daha çok yakın?
Evet, Hep ikiniz de çok uzaksınız.
Hayır. Ama birisi yakın.
Ya benim kardeşim benim doğum günümü niye bilmez?
Ama biri daha çok yakın yani.
Az önce konuştuk ya 19'unda diye. Bari sayıyı tuttursaydınız.
Of ya. Ama ben daha yakınım bu arada.
Hayır yani onu. Ayıp ya artık.
Ya tamam hadi.
Tamam diğer soruya geçiyorum.
Devam devam.
En sevdiğim çizgi film.
Çizgi film mi YouTube fenomeni mi?
Çizgi.
Çizgi film.
Anne ama.
Niloya. <laughs> Aynen.
Yazın bir şeyler fark etmez.
Bu aralar çok hoşuma gidiyor. Bu aralar çok hoşuma gidiyor. Ee, çok seviyorum ben.
Ne ya?
Hadi yazın.
Satılmış.
3
Satılmış.
3 2 1
Sıdıka ve Sa-
Bir dakika.
Hadi ikiniz birlikte söyleyin.
Arkadaşlar Sıdıka ve Sa- Satılmış'ı biliyor musunuz?
Ne?
Ha YouTube'da var.
Ama film değil o.
Hayır ben çizgi film. O YouTube'dan bahsettim ben. O değil.
Hadi.
3, 2, 1.
Tamam. Bir, bir. Niloya. Ramazan tayfa yazdım.
Titalar.
Aa! Titanlar go.
<laughs> İkiniz de bilemediniz.
Allah'ım.
Neyse tamam. Bakın sab- sabrediyorum bu zamana kadar. Lütfen.
Eslem. Çok tatlısın.
Okuldaki en sevdiğim arkadaşım.
Diğer arkadaşlar.
Gıcık oluyorum bu kıza.
Diğer arkadaşların görüp laf etmesin ama.
Hadi.
3, 2, 1.
Zülal, Zülal, Zülal,
Zehra.
Sen ne dedin?
Zülal, Zülal,
Zehra.
Zehra mı?
Zülal, Zülal.
Aa Zehra arkadaşı da var evet Fatma Zehra.
Ama Zülal, ama Zülal.
Aslında ikisini de çok seviyor.
Ne?
İkisini de çok severim. İki cevap var.
Ama Zülal değil.
Evet.
Evet sen de kazandın, sen de kazandın.
Aa.
İkisi de bir puan aldı.
Sen bir şey yazdın mı oraya? İkisini de kabul ediyor musun?
Evet ikisini de kabul ediyorum.
Peki tamam ikisi de doğru cevap.
Hadi devam.
Ayak numaram.
Ayak numarası kaç?
Yazdım.
3, 2, 1 söyleyin.
36.
36. 6 kere 6. Evet arkadaşlar doğru.
Doğru.
36.
Ben 32 giyiyorum.
Bir sonraki soruya geçelim. En sevdiğim hayvan. Aşırı seviyorum onu.
Bu arada direkt kedi ya- yazarsa kaybeder.
Niye?
Niye oğlum?
Hadi yaz, yaz bir şey.
Belki biliyor bunu.
Çünkü ben biliyorum.
Belki biliyor.
Hadi. Hadi.
3, 2, 1.
Yavru kedi, yavru kedi ama.
Kedi.
Kedi.
Ama yavru kedi.
Aynı şey kızım, ikisi de aynı şey.
Anne kedi büyüyünce farklı oluyor. Yavru kedi
Ama küçük kedi büyük kedi ikisi de aynı kedi.
bağırma.
Tamam ben büyük kediyi seviyorum.
Sadece büyük bir de küçük. Ya anne bilerek şimdi ben büyük kedi seviyorum diyor.
Ya ben küçük kediyi de seviyorum, büyük kediyi de seviyorum.
Kızım küçük kediyi sev mesela seviyor diyelim.
Ne öyle?
Büyüdüğü zaman onu sevmeyecek mi?
Sevmeyecek.
Ya bir git ya. <laughs> İkiniz de puan alıyorsunuz.
Ben niye seni seviyorum hala?
Bütün fotoğraflar
Peki soruya geçiyoruz. En sevdiğim şarkı.
3, 2, 1.
Bir dakika.
Hadi söyleyin.
Dünyanın en güzel kızı.
O ne ya?
Onsuz aşk.
Evet.
Onsuz aşk mı? Yes.
Onsuz aşk. Evet, onsuz aşk sen kazandın.
Tamam, sonraki soruya geç.
Ve bir sonraki soru. En sevdiğim yemek.
Çabuk yazın. 3
Yazdım.
2 <laughs> Eslem hızlı hızlı yazıyor.
Aa.
1 Söyle.
Makarna. Man, sarma.
Sarma.
En yakın, e, sarmayı da seviyorum ama lahmacun.
Tamam. Hadi bir sonraki soru.
Ama ben daha yakınım.
Ya ne alaka? Sarmayı daha çok seviyorum.
Artı bir.
Hayır. Bir so- e, en sevdiğim içecek.
Bir dakika dur.
Çabuk yazın.
En sevdiğim içecek.
3
Yazın çok seviyorum.
Bir dakika.
2 3 2 1 ben biliyorum.
Bir dakika. Ben de biliyorum.
Ben de söyleyeyim mi? 3 2 1 Limonata.
Hayır bir dakika. Dimas Lime, Dimas Lime.
Hayır.
Tuh, bilemedim.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ice karpuzu.
Hayır.
Sen de Aa,
Soğuk kahve.
Ama soğuk kahve içecek değil.
evet. <laughs> Ne o zaman?
İçecek.
Yet.
İçecek.
Allah Allah. Evet içecek.
İçecek ne olabilir? Aslında Fanta yazmış.
Hadi. Tamam bir dakika bir sonraki soruya geçiyoruz.
Ice karpuzluydu.
En çok kullandığım uygulama.
Uygulama.
Biliyorum.
Direkt cevaplayabilirsiniz. 3 2 1
YouTube. YouTube.
YouTube.
Doğru, doğru. İkiniz de bildiniz.
İkisi de doğru.
Tamam, başka sorun var mı?
En sevdiğim makyaj malzemesi.
Yazmanıza gerek yok. Direkt söyleyebilirsiniz.
Bunu siz de biliyorsunuz. Yorumlara şimdi yazın.
3 2 1 Söyleyin hadi yazmanıza gerek yok.
Kontür.
Kontür de- değil bence.
Far. Ne?
Siz yorumlara yazın şu an.
Lip balm.
Bekliyoruz.
Lip balm.
Ben söyleyeyim mi?
Dur. Arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Ben bu videoda söylemiştim.
Tamam, aynen öyle. Makyaj videonda söyle. 10 kere söylüyordun.
Evet.
Ne?
Üç.
Tamam, geç. Onu yorumlardan alırsınız artık.
Ya anne.
Tamam. En son soru.
Hadi son soru, son soru hadi.
Okulda en sevdiğim ders.
Ee, ben de bilmiyorum. Ne olabilir?
Ben bilim biliyorum.
Beden mi? <laughs> Beden ders değil ama.
Beden yazarsan kaybedersin.
3, 2, 1.
Fen bilimleri.
Söyleyin.
Fen bilimleri.
Din dersi.
Matematik.
Din dersi.
Ama
Ama din öğretmeni çok iyi biri gerçekten o yüzden.
Evet ben din dersimi çok seviyorum.
ben de biliyorum bunun din
Evet.
Evet arkadaşlar.
öğretmeni.
Başka sorun var mı?
Ee, soruların sonuna geldik.
Dur bir tane de benden. En sevdiğin YouTube fenomeni kim? Masalın en sevdiği. 3, 2, 1. Söyleyin hadi.
Feride Özdinç.
Dört.
Asya hadi. Yaz mı?
Ahmet Can Dündar.
Evet o ikisini çok seviyorum.
Ama ikisi de yazın gene.
Ama ne yapayım?
O zaman en sevdiğin şarkıcı.
Ama Feride Özdinç.
En sevdiğim şarkıcı Ahmet Can Dündar.
Türk, Türk. Hayır, Türk olarak.
Yani.
Bak diğer şarkıcı. Allah Allah.
Tamam, tamam Türk şarkıcı.
Hiç sanatçıları bilmiyor musun?
Bir tam ba- başka bir şey.
Türk şarkı.
Yazın, yazın.
Türk sanatçı.
En sevdiğim sanatçı.
Heh.
Sanatçı mı? Sanatçı kim? Ee, İ- ablamın şarkı, Türk şarkıcı İbrahim Tatlıses.
Ne bileyim.
Hayır.
Burak Bulut olur. Sa Semicenk olur. Başka. Reynmen olur.
Aa Reymen Reymen. Hayır.
Ben
E, ama hav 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 kim söylüyordu?
Kim?
Hav dedi tavşan.
Ee,
Leo James.
Le, Leo Cenk.
Hayır sen Rayman yazdın. Level C5. Onlar arkada onlar.
Masal.
Hayır değil.
Tamam sen Rayman dedin sen Level C5 dedin.
Reymen. Ne biliyor musunuz? Hadise.
Evet Hadise'yi ben de çok seviyorum.
Level C5 baba Arap Arap.
Tamam bu kadar yeter.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Orijinal beğenmeyi.
En sevdiğim makyaj malzemesini yazın. Ben video bittikten sonra bunları bir söylerim.
Ne?
Görüşmek üzere. Asla unutmayacağım. Doğum tarihimi bilemedim.
Ne ne?
Ne? 19 Kasım. Bak yine söyledim unuttum.
Hayır hayır. Hayır makyaj malzemesi ne?
Videodan sonra arkadaşlar yazsınlar.
Yorumlarda görürsünüz.
Master Master.
Görüşmek üzere. Abone olun, like atın, yorumlara yazın.
Yani ding dong.
Videoyu paylaşın. Görüşürüz.